Herkese merhaba. Vücudumuzdaki her hücreyi durmadan çalışan minicik bir fabrika gibi düşünün. İşte bugün o fabrikanın tam kalbine, yani her şeyi tıkır tıkır çalıştıran o ana motora, Krebs döngüsüne yakından bakıyoruz. Şimdi size ilginç bir soru. Genelde okullarda bize ne öğretilir? Hücresel solunumun amacı A T P üretmektir, değil mi? Peki ya asıl görev bu değilse? İşte bu sorunun cevabı, biyolojinin en şaşırtıcı ve en zekice kurgulanmış mekanizmalarından birini gözler önüne serecek. Hazır olun. Yolculuğumuz hücrenin enerji santrali olan mitokondrinin tam merkezine, yani bu döngünün gerçekleştiği o yoğun sıvı kısmı olan matrikse dalıyoruz. Bütün aksiyon burada başlıyor. Peki nedir bu Krebs döngüsü? Kısaca, oksijenle nefes alan bizim gibi tüm canlıların besinlerde depolanmış enerjiyi kontrollü bir şekilde açığa çıkarmak için kullandığı bir dizi kimyasal reaksiyon. Adeta bir motorun yakıtı yavaş yavaş yakması gibi enerjiyi adım adım hasat ediyoruz. Peki bu üretim hattı nasıl çalışmaya başlıyor? Hangi ham maddeyle start veriyoruz? Gelin şimdi döngüye giren o ilk moleküle bir bakalım. İşte her şey tam olarak bu birleşmeyle başlıyor. İki karbonlu asetil-CoA molekülü, döngünün içinde onu hazırda bekleyen dört karbonlu bir molekülle birleşiyor ve sonuç altı karbonlu yepyeni bir molekül, sitrik asit. Zaten döngünün diğer adının sitrik asit döngüsü olmasının sebebi de tam olarak bu. Gayet mantıklı, değil mi? Tamam, döngüyü başlattık. Peki bu döngü bir tam tur attığında neler oluyor? Aslında tüm bu karmaşık gibi görünen süreci üç ana başlıkta özetlemek mümkün. Bakın, süreç üç temel adımdan ibaret. Önce karbonu atıyoruz, sonra asıl enerji hasadını yapıyoruz ve en sonunda da ufak bir miktar doğrudan A T P kazanıyoruz. Gelin ilk olarak karbon atımıyla başlayalım. İlk kilit olay bu. Hani o altı karbonlu molekülümüz vardı ya, işte o çeşitli işlemlerden geçerek tekrar dört karbonlu başlangıç molekülüne geri dönerken aradaki o iki karbon nefesimizle dışarı attığımız karbondioksit olarak serbest kalıyor. Yani evet, nefesimizdeki karbondioksit buradan geliyor. İşte geldik en can alıcı noktaya. Döngünün asıl sırrı tam da burada gizli. Enerji, şarjı bitmiş powerbanklere benzetebileceğimiz N A D plus ve F A D moleküllerine yükleniyor. Bu moleküller hidrojenleri ve elektronları kaptıkları anda adeta şarj oluyorlar ve yüksek enerjili N A D H ile F A D H ikiye dönüşüyorlar. Ve unutmayın, F A D molekülüyle solunumda ilk kez burada bu sahnede karşılaşıyoruz. Evet, döngünün asıl amacı bu olmasa da süreç sırasında küçük ama doğrudan bir A T P karı da elde ediyoruz. Bunu anında harcayabileceğimiz bir cep harçlığı gibi düşünebilirsiniz. Az ama öz. Peki bir turun sonunda elimizde ne var? Gelin hep birlikte bilançoya bakalım. Ama burada çok ama çok önemli bir detayı atlamamalıyız. Bu döngü yediğimiz her bir glikoz molekülü için tam iki kez çalışır.
İşte kritik soru bu. Cevabı vermeden önce bir an düşünmenizi istiyorum. Tek bir glikoz molekülü için bu döngü kaç kere dönmeli? Cevap tabii ki iki. Neden mi? Çünkü glikoliz sonunda tek bir glikozdan iki adet asetil-CoA üretilir ve her biri için bu döngü bir kez çalışmak zorunda. Bu yüzden her şeyi iki ile çarpacağız. Ve işte nihai bilanço. Tabloya dikkatlice bakın lütfen. Sadece iki A T P'ye karşılık tam altı N A D ve iki F D H iki. Gördünüz mü aradaki farkı? İşte bu rakamlar, bu orantısızlık bize döngünün asıl sırrını adeta fısıldıyor. İşte bütün hikaye bu cümlede özetleniyor. Krebs döngüsü, asıl büyük A T P ödülünün kazanılacağı son aşama için enerji taşıyıcılarını, yani o şarj ettiğimiz bataryaları biriktiren bir hazırlık merkezi. Bütün mesele bu. Şimdi de sınavlarda karşınıza çıkabilecek, işinizi çok ama çok kolaylaştıracak birkaç kritik ipucuna bakalım. Bunları not almayı unutmayın. Bu, hayat kurtaran bir bilgi. Eğer bir soruda F D H iki molekülünü gördüyseniz hiç düşünmeyin. Olay kesinlikle mitokondrinin içinde oluyor demektir. Çünkü F A D, glikoliz aşamasında kullanılmaz. Bu kısa yol size soruyu saniyeler içinde çözdürür. Sınavlarda en çok karıştırılan noktalardan biri de bu. Unutmayın, karbondioksit çıkışı ne glikolizde ne de son aşamada olur. Sadece Krebs ve onun hemen öncesindeki hazırlık aşamasında. Bu ayrımı bilmek birçok soruyu doğru yanıtlamanızı sağlar. Evet, şimdi öğrendiklerimizi şöyle bir test etme zamanı. Bakalım ne kadar dikkatli dinlemişiz. Hazır mısınız? Ve ilk sorumuz geliyor. Az önce üzerinde durduğumuz çok önemli bir ipucuydu bu. Hangi molekül bu sahnede ilk kez karşımıza çıkıyordu? Bir hatırlamaya çalışın. Evet, cevap tabii ki F A D. Bu molekülün sadece Krebs döngüsünde devreye girdiğini ve bu aşamaya özgü olduğunu unutmuyoruz. Harika. Sıradaki soru üretim tablomuzla ilgili. Rakamları hatırlayın. İki tam turda toplam kaç molekül karbondioksit açığa çıkıyordu? Doğru cevap dört. Her turda iki molekül çıktığına göre iki turda toplam dört molekül karbondioksit açığa çıkar. Süpersiniz. Özetle, Krebs döngüsü bir A T P fabrikasından çok daha fazlası. O, asıl büyük enerji hasadı için yüksek oktanlı yakıt üreten bir hazırlık istasyonu. Bu ve bunun gibi tüm dersler ve entelektüel paylaşımlar için YouTube et Lise Ortaokul Dersler kanalına abone olunuz. Bir sonraki konuda görüşmek üzere.